Evet dostlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Bütçene göre yer kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı ilanlarla beraber olacağız. Biraz daha yüksek rakamlı ilanlarla arkadaşlar beraber olacağız. Düşük rakamlı ilanlarımız da oluyor biliyorsunuz. Önceki videolarıma bakarsanız muhakkak onları göreceksiniz. Son bir ay içerisinde atmış olduğum videolara baktığınız zaman muhakkak, muhakkak içlerinden bir tanesi hayal ettiğiniz yer olacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan sizlerin ne istediğinizi bilmeniz ve bu doğrultuda hareket etmeniz dostlar. Evet, yaz mevsimindeyiz. Bugün gerçi iyi bir yağmur yağdı. Güzel bir yağmur yağdı. Herkes şöyle bir eminim İstanbul'da yaşayan, metropol şehirlerde yaşayanlar, ah şöyle bir yeşillik olsa da gidip yağmurla yeşilliğin kokusunu bir arada alsam diyorsunuz. Bunu tahmin edebiliyorum. Bunun için de değerli dostlarım, ben her zaman şunu söylerim. Hayallerimizi gerçekleştirme imkanı sizlerin elinde. Yani hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kimse hayallerini kısıtlamasın dostlarım. Ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Hayallerimi küçük tuttuğum zaman küçük hayallerim gerçekleşti. Büyük tuttuğum zaman büyük hayallerim gerçekleşti. O yüzden dostlar, hayallerinizi büyük tutun. Büyük tutun ve kesinlikle hayallerinize ulaşacaksınız. Burada hayatta şu çok önemli. Birçoğunuz benden tecrübelisiniz tabii. Şu çok önemli değerli dostlar. Bir insan mesela, bazı insanlar vardır çok sağlamcıdır. Bunlara lafım yok. Hayatı hep sağlamcı yaşamıştır. Ya bunu alırsam bu kadar mağdur kalırım. Bunu alırsam bu kadar mağdur kalırım falan, böyle bir sürü. Kafada hesap kitap yapıyorsunuz, biliyorum ben bunu. Arkadaşlar hayatta şunu tecrübe ettim. Ne kadar borçlandıysanız o kadar çalışıyorsunuz. Bakın, ne kadar borçlandıysanız o kadar çalışıyorsunuz. Eğer borçlanmazsanız çalışmıyorsunuz, rahata alışıyorsunuz. Ben bunu hayatımda çok tecrübe ettim. O yüzden kendinizi biraz zorlamanız lazım. Bu har vurun harman savurun anlamında değil. Kendinizi biraz zorlayın arkadaşlar. Çalışma azminize güveniyorsanız ve o potansiyeliniz varsa, yani sizi öldürmeyecek kadar borcun altına girin. Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Alacağınız yer yanınıza kar olarak kalır. Bunu göreceksiniz yani. Ben hep onu söylerim. 20 bin liranız mı var? Atıyorum. 30 bin liralık yer alın. 20 bin liranız var. 15 bin liralık yer alayım. 5 bin lira garanti bir kenarda dursun. Bakın 15 bin liralık yer aldığınız zaman o yeri atıyorum 25'e satıyorsun ama 30 bin liralık bir yer aldığın zaman arkadaşlar o yeri belki 60 belki 70'e satıyorsunuz. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Arada kendinizi zorlayacaksınız ki mal mülk sahibi olun değerli dostlarım.
Evet, bütçene göre yer kanalıma tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız değerli dostlarım. İlk ilanımızda hemen başlıyoruz. Neredeymiş bakalım. Arkadaşlar Çanakkale Bayramiç'te 2 milyonluk bir yer. 65 metrekare evin alanı, 410 metrekare de arsa alanı mevcutmuş. Yer şurası. Bakın yer burası arkadaşlar. Burayı yapan yapmış. Bakın dört dörtlük çatısıdır, taş duvarıdır, etrafının çevrilmiş halidir. Görüyor musunuz? Çok güzel bir şekilde yapılmış. Bakın köyde gerçekten yemyeşil bir köy arkadaşlar. Köye bulunduğunuz yere ufuk kazandırma diye bir şey var. Bakın buralarda yerler yapılmış. Ufku siz genişletin arkadaşlar. Ben şöyle çok iyi, çok biliyorum. Yani bir köye bir kişi gitmiş. Ufku çok geniş. Orada öyle güzel bir yapı yapıyor ki ondan sonra ondan gören akrabası geliyor oraya yapıyor. Ondan gören köylü görüyor oraya ve o köy cennetten bir köşe haline geliyor. O yüzden farklılık oluşturun. Bulunduğunuz yerde farklılık oluşturun. Bakın ev gerçekten güzel tadilat yapılmış. Belli, her halükarda belli. Şurada giriş kapısı, evin iç kısmı, şu üst kısım, evin üst kısmı görüyorsunuz. Banyosu, lavabosu, veranda kısmı. Burası üst kata çıkış. Bir diğer odası burası. Burası ara veranda. Ara koridor kısmı arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet. Yani bu tip evlerin tadilatları yapılırken de ben şunun taraftarıyım. Eskiden bu evlerin camları niye küçük yapıyorlardı? Yani ısıtma sistemi şimdiki gibi değildi tabii. İnsanlar buralarda konaklıyordu ve camlar ne kadar küçük olursa ısınma o kadar daha güzel oluyordu. Bundan dolayı yapıyorlardı. Ben olabildiğince büyük cam yapılması taraftarıyım bu tip taş yapılarda arkadaşlar. Olabildiğince büyük, dört bir tarafta öyle havasını değiştirir ki buranın. Yani nacizane tavsiyem bu. Giriş kapısı burası. Bir diğer yer burası arkadaşlar. Evet. Bakın sağdan soldan bir sürü resmi mevcut. Bakın. Okuyalım ne demiş bir bakalım. Bir sürü resim var. Demiş ki 403 adet taş ev bulunmaktadır içinde. 3 tane arkadaşlar. Yan taraflarında 2+1 ev villalarımız satılıktır. 1+1 falan filan 1+1 için geçerlidir demiş. Fiyat 1+1 taş ev için geçerlidir demiş. Birinci sınıf kalite malzeme kullanılmış. Evet. Yan taraflarında 2 adet 2+1 var. 1+1 taş ev için geçerli. 133 metrekare taban oturumu var. Demiş %80 imarlı. 1+1 hangisi acaba? Hangisi için geçerli bu? Bu bizim için önemli. Hangisi için geçerli?
Yani burada arayıp bir bilgi almanızda 1+1 anladığım kadarıyla şurası için geçerli diyor. Yer satılık yer şurası. 1+1 yer burası gibi geldi bana. Arayıp bir bilgi alırsınız. Yoksa 2 milyonluk değeri varmış arkadaşlar. Yani tutup da şuradaki küçük yer olacak hali yok diye düşünüyorum. Yani bununla ilgili oturup bir bilgi almanızda faide var düşünüyorum arkadaşlar. Burada şimdi bakıyorum şu tek tek. Evet. Hani anladığım kadarıyla yer yani şurası için geçerli. Şu değil de yandaki burası için geçerli yani. 1+1. Detaylı bilgiyi arayıp buradaki emlakçı arkadaştan öğrenebilirsiniz. Konum neresiymiş? Konum şurası arkadaşlar. Bekirler diye bir yer. Konumu burası. Nasıl gidilirden bakarsak 4,5 saat İstanbul'dan uzaklık değerli dostlar. Şimdi bakıyorum buradan sahile gitsen Çanakkale'ye 1 saat uzaklığınız var. Çanakkale'ye 1 saat uzaklıkta. Başka yakınlarda bir Bayramiç var. Şurada Bayramiç'e gelsen 16 dakika uzaklıkta Bayramiç'e olan uzaklık arkadaşlar. Yani burada lise, ortaokula falan tam teşekküllü bir hastaneye olan uzaklığınız 16 dakika gibi görünüyor. Denize olan uzaklıkta Çanakkale'ye 1 saat uzaklıkta olan bir yer. Emlak endeksine bakalım arkadaşlar. 26 bin lira metrekare fiyatı buradaki yerlerin ve 4 yıllık %1250 ciddi bir yüzde, yani 1'e 12,5 değer kazanmış burası görünüyor. 2 milyonluk yer. 60 metrekare ev ve 400 metrekarede arsa alanı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Durum bu. Yani burada anladığım kadarıyla 1+1 bir şu ön taraf satılık, bir de şu arka taraf satılık. Anladığım kadarıyla. Şu ön taraf bahçe kısmı, arka taraf bahçe kısmı var. Yani bununla ilgili bir arayıp bir öğrenmeniz lazım. Detaylı durumu bir öğrenmeniz lazım. Güzel bir tadilat yapılmış yalnız, onu söyleyebilirim. Telefon numarası 543 117 17 93, 543 117 17 93'ü arayabilirsiniz. Sizi İstanbul'a getireceğim arkadaşlar. İstanbul'da bazen böyle yer arayanlar oluyor. Cumbalı 3 milyon 250 bin liralık bir yer. 60 metrekarelik. 20 metrekarede ufakcık bir bahçe alanı var. Yer burası arkadaşlar. Şurası. 3 milyon 250 bin lira. Bahçesi de şu arkasındaki yer. Şurası.
Kapısı böyle. Odaları bu şekilde. İçeriye giriş. Beykoz'da olan bir yer burası arkadaşlar. Ya burası ne olacak? Tadilatla, yani Anıtlar Kurulu'ndan tadilatla aslında uygun bir şekilde yapacaksınız burayı. Yani ben aslında İstanbul'da çok istiyorum. Böyle bir yer çok istiyorum. Yani mesela şuranın havası çok güzel. Bakın şu aynı havayı bozmayacaksınız. Bu şekilde yapacaksınız burayı. Bir konuşmanız lazım. Yani buranın durumu nedir? Tadilata bir başlanmış sanki. İçeride bir tadilat var. Bakın bir tadilata başlanmış. Görüyorsunuz. Bir tadilat durumunu falan bir sorgulamanız lazım. Bunun arkasında da 20 metre ne demiş? İkinci derece tarihi eser niteliğinde müstakil ahşap ev. Yani tarihi eser niteliğinde bunun aslında uygun bir şekilde arkadaşlar bunu bakın içeriden yapılmış. Tabi bazı yerler var çivi çakmanıza bile müsaade etmiyorlar arkadaşlar. Yani buranın durumunu buradaki satan kişiyle bir konuşmanız lazım. Ama içerisinde bir tadilata başlanmış. Durumu nedir ne değildir bir sorgulamak lazım burasını arkadaşlar. Yani evet. Beykoz'u bilen biliyor zaten. İstanbul'un göz bebeği Beykoz. Şurada yer burada. Bakın denize yürüme mesafesinde bir yer arkadaşlar. Beykoz'daki 66 bin lira emlak endeksi görüyorsunuz. Dehşet bir emlak endeksi var. Arkadaşlar bir yıllık %115'lik bir artış olmuş. Ya bu güzel bir pazarlıkla ve tarihi eser durumu da incelenerek bu tarihi eserle ilgili gidip bizzat Anıtlar Kurulu'na gideceksiniz. Anıtlar Kurulu'ndan da burayla ilgili bir bilgi alacaksınız arkadaşlar. Oturup bir konuşacaksınız. Durum bu. 3 milyon 250 bin lira demiş. Telefon numarası 532 654 38 73, 532 654 38 73'ü arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Şimdi İzmir Dikili'de bir yer. İzmir Dikili. Arkadaşlar burada bir sürü bir şey anlatmış bakalım. Panoramik deniz manzarası ile Çandarlı bölgesinde fark yaratan özel villa. Remax İlayda güvencesi ile pazarlaması yapılan bu mülk Çandarlı Bimeyko bölgesinde ve 28 villadan oluşan Arıkent sitesinde. Villamız tam müstakil 250 metrekare arsaya sahip. İki oda bir salona oluşan villamızın her odası full deniz manzaralı. Ondan sonra her taraf, dört tarafı da bahçedir. Bu bir verandaya sahiptir. Erik, yeni dünya, zeytin, palmiye ağacı vardır. Tadilat gerektirmeyen 12 ay oturulabileceğiniz bir yer. Bahçesinde, verandasında, balkonunda güzel sıcak bir havası var demiş. Şu verandanın manzarasını görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem. Muhteşem.
Bakın etrafında da bahçesi var diyordu. Evet bakın villanın bahçesi, etrafı şuralar. Evet. Şuralar görüyorsunuz. Bahçe kısmı. Şuradan evet. Bakın penceresi ne kadar büyük ve geniş. Çok güzel. Harika bir manzara. Evet. Bahçesi de büyük yalnız. Bahçe büyük arkadaşlar. Bakın önü büyük yani. Buradan dışarıya çıkıyorsunuz. Evet, ev de bu şekilde arkadaşlar. Bakın kendine ait bir bahçesi var evin yan tarafında görüyorsunuz. Kutu gibi güzel bir yer. Evet. Bayıldım bu yere ya. Manzarası falan çok güzel. Manzarası falan güzel arkadaşlar. Amerikan mutfak tarzı gibi. Evet, burada pencerelere dikkat ettiniz mi? Büyük büyük. İşte bu şekilde olacak. Büyük olacak pencereler. Evet. Yani bir de burayı tadilat yapmak isteyen olursa ki yani bu haliyle oturulur zaten belli. Belki bir fayans, düzgün bir fayans falan yapılabilir. Mutfak tekrar elden belki geçer ama bu haliyle oturulur. Hiçbir masrafı yok normal şartlarda. Evet, odanın görüntüsü, bahçesi aynı şekilde bu yan taraftan dört bir tarafı arkadaşlar bahçe. Evet, şurada bakın duş alma yeri hemen denizden gelenler için. Anladığım kadarıyla bir başka odası gören. Çok güzel ya. Harika. Bunu bu yüzden aldım zaten arkadaşlar. Evet, videoda ne varmış ya? Bir bakalım. Ha, süper. Villaları gösteriyor. Villalar bunlar arkadaşlar. Herhalde şu villa anladığım kadarıyla şurada gösterilen villa. Evet. Evet. Konumu muhteşem bir yerde böyle tam manzarayı görüyor ve villanın bahçesi de düz. Evet, konum harika. Şuralarda plaj var, görüyor musunuz? Tam emekli yeri burası ya. Şu yukarılarda da villalar var. Ha. Tam emekli yeri. Bayıldım ya. Evet. Kapatılabilir. Bakın yan tarafta kapatmışlar zaten. Bunun etrafı kapatılabilir. Burada uzun süredir belki de oturulmuyordu. Bilmiyorum. Yurt dışında mı sahibi artık. Buradan geliyorsunuz. Havuzu falan da var. Kendi havuzu. Evet. Çok güzel bir drone görüntüsü çekilmiş. Yer burası zaten arkadaşlar. Bakın yer burada. Sahile buradan arabayla şöyle hop sahile geliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Nerede? Çandarlı'nın ilerisinde şurada yer. Denizköy'e yakın.
Emlak endeksi 45 bin lira. Çok iyi bir emlak endeksi. Metrekare fiyatı %1117, yani 1'e 11 değer kazanmış burası arkadaşlar. Evet. 5 yani 6 milyon, buranın değerini 6 milyon biçmişler arkadaşlar. Telefon numarası, oturup ciddi bir pazarlık bence yapabilirsiniz burayla ilgili. Çünkü harika, bak konumu çok hoşuma gitti. 150 metrekare arsa var. 90 metrekare de evin alanı 2+1. 532 258 36 66 532 258 36 66'yı arayıp buradan bilgi alabilirsiniz. Gelelim buraya. Antalya Korkuteli'nde bir yer. 4 milyon 750 bin liralık bir yer. Arkadaşlar 110 metrekare evin alanı, 350 metrekare de bahçe alanı var. Korkuteli merkez otogar karşısında 350 metrekare arsa içerisinde yetişkin meyve ağaçlarının bulunduğu, içerisinde sebze ekilebilecek bahçesi bulunan geniş teraslı, önü açık, havadar, güneş görür, kat kaloriferli, evet, sistem dostu, ısı izolasyonlu, 2 yıllık iskanlıdır. Temiz hava almak için ideal bir konumdadır. Evet. Hemen resimlerine bakalım. Bakın ev kutu gibi 10 numara yapılmış. Görüyor musunuz? Bakın. Evin iç kısmı. Evet. Pencereleri büyük. Tam benim istediğim gibi. Odanın pencereleri de aynı şekilde. Odalar, mutfak. Çok tatlı bir balkon alanı, veranda alanı var. Büyük bir veranda alanı. Efendim. Yerin uzaktan çekimi, bu yerin uzaktan çekimi bu şekildeymiş. Değerli dostlar. Evet. Yer bu şekilde. Antalya Korkuteli. Bakalım konumuna bir bakalım. Arkadaşlar Korkuteli'nin merkezinde zaten gördüğünüz gibi. Hani nasıl gidilirle bir bakalım. Nasıl gidilir? Şuradan çektik, geldik buraya. Evet, Antalya'ya olan uzaklığımız ne kadar? Arkadaşlar 36 dakika. Yani 36 dakikada Antalya'dasınız arkadaşlar. Denize olan uzaklığınız ise dışarıda iyi. Denize olan uzaklık ise 1 saat. 1 saatte denizdesiniz. Zaten Korkuteli'nin bakın merkezinde bu yer. Korkuteli'nin merkezinde çok yakın. Yani devlet hastanesidir, şudur budur her şey. Yani müstakil oturabileceğiniz bir yer gibi gözüküyor. Emlak endeksine bakalım. 21 bin lira emlak endeksi var arkadaşlar. 4 yılda %1115 bir artı. Yani 1'e 10 değer kazanmış 4 yılda burası. 4 milyon 750 bin lira 350 metrekare olan bir yer arkadaşlar.
Telefon Banu Hanım'mış yerin sahibi. Telefon numarası. Ben zaten linkleri bırakacağım arkadaşlar aşağıya. Orada telefon numarasını linke tıklayıp şurayı görebilirsiniz. Telefon numarasını dostlar. Yer bu şekilde 4 milyon 750 bin lira diyor. Ve son ilanımız yine İzmir Dikili'de arkadaşlar. Bir dönümlük 1000 metrekarelik bir yer. 1000 metrekarelik bir yer. Bakın burada alt katta salon 22 metrekare tek tek yazmış. İkinci katı tek tek. Üçüncü katı yazmış arkadaşlar. Yani bir dönüm artıda 50 zeytin ağacı, 10 adet ceviz, 3 adet kayısı varmış. Alacak kişiye şimdiden 3 katlı bir yer diyor. Bir dönüm arazi içerisinde. Yer burası arkadaşlar, şurası. Yer burası. İçerisinde küçük bir iki tane yeri var. Zeytin ağaçları bunlar. Oo, çok tatlı. Küçük bir su akıyor buradan. Bayılırım buna. Küçük bir su akıyor. Gördüğünüz gibi ceviz ağacı muhtemelen. Evde bu şekilde arkadaşlar. Deposuyla beraber 3 katlı bir yer. En alt deposuyla beraber. Bir sürü odası var. Bu teras kısmı arkadaşlar. İki tane de küçük ardiyesi var. Evin ardiyesi var anladığım kadarıyla. Ağaçları yeşillik. Şöyle tam bir tepe çekilmiş. Ben de diyordum tam bir tepeden çekilen yok mu? Bakın sınırları belli. Ağaçlık olan yerin sınırı şu şekilde belli edilmiş. Burayı ne yapacaksınız? Siz bir güzel çitle çevireceksiniz etrafını. Evet. Bir depo 50 metrekare ikinci depo. Yani iki tane depo var. Evi de var, iki tane de deposu var arkadaşlar. Bir dönümlükte bir alanı var buranın. Bakın. Yani tam bir büyük aile mekanı. Büyük aile mekanı gibi duruyor burası. Büyük aile. Evet. Konumuna bir bakalım. Konum da denize çok yakın ya. Güzel. Denize yakın arkadaşlar. İstanbul'a 5 saat 20 dakika. 5,5 saat İstanbul'a uzaklık. Denizin dibinde zaten arkadaşlar burası. Bakın. 10 dakikada denizdesiniz. Görüyor musunuz? 10 dakikada deniz süper. Süper. 10 dakikada denizdesiniz arkadaşlar. Cumhuriyet varmış burada. Cumhuriyet'e mesela ne kadar? 10 dakika uzaklıkta Cumhuriyet'e. Yani Cumhuriyet Mahallesi burada arkadaşlar. Yani şuralar da zaten hep bakın yani 10 dakika uzaklıkta hastane, lise, ortaokul hepsi var. Dikili merkez de şurada 12 dakika uzaklıkta. Bakın Dikili merkez. Aynı zamanda Bergama'ya olan uzaklığı da bakın 27 dakika. Yani yer konum çok güzel. Konum güzel. Fiyat neydi bunun? Merak ettim. Bir daha bakayım. 4 milyon 750 bin lira. Yani fiyat 4 milyon ilanlar arasında bence Yani güzel ilanlardan biri. Şimdi bugün vermiş olduğum ilanlar arasında kayda değer yerlerden biri. Niye? Bir dönüm olması, iki tane deposunun olması, üç katlı olması ve bir sürü odasının olması. Bunların hepsi arkadaşlar çok önemli etmenler. Bazen fiyatı yüksek diye bakmıyorsunuz ama bir aile olarak alacaksanız, mesela diyelim ki çocuklarınız var, siz varsınız. Yani bir aile, 4 kişilik bir aile oturup alsanız, her biriniz birer milyon koysanız buraya alabilirsiniz. Çocuklarınızla beraber herkesin geçineceği bir yer. Yani gerçi bazen insanlar, çocuklar da olsa gelinler falan, damatlar da bazen geçinemiyor ama dediğim gibi inşallah niyetler iyi olsun, geçinsinler, böyle bir yer alsınlar diyoruz. Evet, bir dönüm 150 metrekare yer, iki tane deposu var, 4 milyon 750 bin lira. Telefon numarası 554 269 57 35, 554 269 57 35'i arayıp bilgi alabilirsiniz. Bugünkü ilanlarımız bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen lütfen unutmayınız değerli dostlarım. Beni en baştan beri destekleyen tüm dostlarıma, selam gönderen bütün arkadaşlarıma çok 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 selamlarımı iletiyorum. Yurt içinde, yurt dışında gurbette olan, Hollanda'da, Amerika'da, Avusturya'da, ben biliyorum birçoğunuz böyle hasret gidermek için de bu ilanlara bakıyorsunuz. Köy özlemi çekiyorsunuz. Sizler de en kısa zamanda inşallah istediğiniz yerleri alırsınız diye umut ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın dostlar.